Merhaba. Evet. Bugün eee, izin günümün dördüncü günü. Ah, yani izni yaraladık. Dört gündür yatıyorum. Durum böyle olunca bir taraftan yorgunluğu attım, işin yorgunluğunu. Ama öbür taraftan da yatmaktan yoruldum. Fakat yatmaktan <laughs> yorulmayan kedilerimiz var. Keyiflerini de hiç bozmuyorum. Biri dışarıda, serinde yatıyor. Evet. İkisi burada. İkisi burada. Ha, birini ürküttük. Birini ürküttük. Hiç istemediğim bir şeydi bu. Alışmalılar aslında şimdiye kadar. Onlara zarar vermeyişim, mama vermem vesaire onları rahatlatmış olmalıydı. Ama öyle olmadı. Evet. Bugün ne yapacağımı planlamaya çalışıyorum. Birazdan alışverişe gideceğim, bu kesin. Alışveriş dönüşü muhtemelen film seyretmeye devam ederim. <laughs> İnternete takılırım. İnternet, televizyon vaktimin neredeyse tamamını alıyor. Ee, üç dizim var. Üç dizi. Arada da iki tane film seyrettim mi al sana beş saat akıp gidiyor. Geriye kalan zaman da işte alışverişte, biraz dinlenmeydi, uyukluyorsun vesaire. Gün bitiyor. Belli bir saatten sonra, saat yediden sekizden sonra artık şey yok. Dışarı çıkayım da gezeyim, e, dolaşayım deme şansım da kalmıyor. Çünkü o saatte bir yere gitmeye kalksam geri döndüğümde zaten gün bitmiş oluyor.
Ulaşacağım yere ulaşıncaya kadar orası kapanmış olabiliyor. Ya da çok fazla zaman kalmamış olabiliyor. Dolayısıyla evde geçirdik bu, bugüne kadar olan zamanı. Ve muhtemelen geri kalanını da evde geçireceğiz. Yapmayı istediğim bir şey var ama bir türlü elim uzanmıyor. Çünkü kağıdı kalemi alıp bir şeyler yazmam gerekiyor. Şu an yapabileceğim bir şey değilmiş gibi. Buna enerjim yok. Resmen buna enerjim yok. Ufak bir tamir işim var. Bir iki tamir işim var. Onları halleder miyim diye düşünüyorum. Yapacaksam bile bugün olmayacak muhtemelen. Ona da bakarız. Akşam üzeri bir enerjimi toparlarsam tamirin birini aradan çıkarabilirim. Ciddi bir dip bucak temizlik yapabilirim. Diğer tamiri de yarına bırakabilirim. Sonraki günlerde evi toparlamakla geçirebilirim. Fena olmaz. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.